Merhabalar, Denizli Fiat Yön Otomotiv'den satış danışmanınız Gökhan ben. Bugün sizlerle birlikte Egea Sedan bir altı Multijet yüz otuz beygir Urban donanıma sahip aracımızı inceliyoruz. Aracımızı ön kısmını incelediğimizde yeni Fiat logomuz, sürekli yanan imza led gündüz farlarımız, full led ön farlarımız, krom çerçeveli ve viraj aydınlatmalı ön sis farlarımız bizlere eşlik ediyor. Aracımızın yan kısmına geldiğimizde on altı inç stil jant kapaklarımız ve krom kapı kollarımız bizlere eşlik ediyor. Aracımızın bagaj kısmını incelediğimizde tek dokunuşla açılan bagaj kapağımızla birlikte beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi bizlere eşlik ediyor. Stepnemiz de aynı şekilde standart olarak sunulmaktadır. Egea'mızın iç kısmına geldiğimizde öncelikle güvenlik donanımlarından bahsedeyim. altı adet hava yastığı, şerit takip sistemi, çarpışma önleyici, sürücü yorgunluk algılama gibi güvenlik özellikleri bizlere sunulmaktadır. Ek olarak aracımızda hız sabitleme, hız sınırlama, Bluetooth, U S B bağlantıları ve dizel araçlarımızda sunulan start stop özelliğimiz aracımızda mevcuttur. Bugün sizlerle birlikte Fiat Egea Sedan bir altı Multijet yüz otuz beygir Urban donanıma sahip aracımızı inceledik. Sizler de aracımızı görmek ve daha detaylı bilgi almak istiyorsanız sizleri Fiat Yön Otomotiv showroomlarına bekliyoruz. İyi günlerde kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.